Olmuyor ki.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte top sektirme challenge yapıyoruz.
Bilmiyorum.
Hadi şimdi başlayalım. Engin gel. İlk Engin başlasın.
İki tane sektireceğim. Elini alarak sektirebilirsin.
Beş.
Oo, Engin'in rekoru.
Benim var ya. Beş.
Bilerek mi?
Engin beş yaptı.
Şimdi Arda da. Bir, iki, üç, üç.
Yok fazla yapamam.
Rezil şu.
Bir de Enes yapsın.
Ben, ben daha az yaparım diye. Üç, dört, beş, yedi, Oh, yedi.
Yedi. Şimdi ben tekrar Engin sektiriyor.
This is.
Ben de. Tekrar Engin sektiriyor şu anda.
Birinci turu ben kazandım arkadaşlar.
Tamam çık Enes.
Beş tur yapacağız.
Hadi maç yapalım ya.
Ay iki.
İki tur, abi üç tur olsun.
Dört, beş, altı. Altı.
Hayır beş.
Beş tamam.
Ayağına değdi orada.
Durun durun çıkın ben sektireyim.
Orası sayılmıyor ki oğlum. Olsun.
Beş, altı.
Altı.
Sekiz. Tamam. Engin o zaman bitirelim.
Bitirme lan, ben sektireceğim. Enes de şey yap.
Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.